Pullbacks.
The question is, who will blink first?
A move that's shaking Paris-Algiers ties to their core.
Fransa ve Cezayir ilişkileri son yıllarda çok gergin.
24 abduction of an Algerian dissident.
Gerginliğin sebeplerinden biri karşılıklı gözaltılar.
Algeria is rejecting the allegations.
Son olarak 3 Cezayirli Fransız polisi tarafından gözaltına alındı.
In a stunning breach of France's domestic security, Boukhors was briefly
Cezayir'de tepki olarak konsolosluklarda çalışan 12 Fransız'ı sınır dışı etme kararı aldı.
In Paris, Boukhors was given political asylum by France in 2023.
Görevlilerin 48 saat içinde ülkeyi terk etmesini istedi.
He is known for being critical of the Algerian detention. France says Algiers ordered the
Fransa önce karardan dönülmesini istedi. Olmayınca da misilleme yaptı. Cezayir'deki büyükelçisini geri çağırdı. Kendi ülkesindeki 12 Cezayirli diplomatı da sınır dışı edeceğini duyurdu.
They have been charged with conspiracy to incite terror.
İki ülke arasında gerginlik sürerken Fransa'da 7 kentteki cezaevlerine eş zamanlı saldırılar düzenlendi.
The attacks began over the weekend.
Hapishane kapıları otomatik silahlarla tarandı, otoparklarındaki araçlar kundaklandı.
At least 7 facilities have been targeted, including the National Training Center for prison staff. No injuries or fatalities, but staff are shaken.
Hükümet saldırıların uyuşturucu çetelerinin misillemesi olabileceğini açıkladı.
Minister rushed the violence. So far, there are no suspects. The government.